Arkadaşlar merhaba. Başyapıtlar Geçidi'nde bugün Tuzak filmini anlatıyorum. Orijinal ismi Breakdown. Breakdown'ı bozulma, arızalanma olarak çevirirsek daha doğru olur. Ki filmin konusuna da çok uygun. Çünkü film bir arabanın bozulmasıyla gelişen olayları anlatıyor. Başrolde Kurt Russell var. Kocayı oynayan adam. Hala yaşıyor. Eski aksiyon filmi yıldızlarından Kurt Russell. Evet, burada tabii Kurt Russell'ın çok güzel bir oyun verdiğini, tam bir aksiyon oyuncusu olduğunu ispatladığını görüyoruz. Benim de Kurt Russell'ın en sevdiğim filmlerinden biridir. Film bir karı kocanın Boston'dan San Diego'ya taşınmasını anlatıyor. İşler bozuluyor Boston'da ve San Diego'da yeni bir iş kurmaya gidiyor karı koca. Ve bir güzel yeni aldıkları bir jip var. SUV da diyebiliriz yani. SUV diyemeyiz gerçi, jip diyelim en doğrusu. Çok güzel bir jip, şık bir jip. Bununla yola çıkıyorlar. Bildiğiniz gibi tabii Boston kuzeydoğu, Amerika'nın kuzeydoğusundan San Diego güneybatısına, yani kilometrelerce, millerce uzaklıkta iki yer. Coğrafya değiştiriyorsunuz resmen zaten. Çölleri geçiyorsunuz. İşte o çöllerden birinde, çölün ortasında araba bozuluveriyor birden. Araba çalışmıyor. Karıyla koca beklerken tabii kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer. Karıyla koca beklerken, yardım beklerken telefon da çekmiyor bu arada. Bir tır geliyor. Tır geliyor ve duruyor yardım için. Ne yapsak ne etsek diye konuşurken yakınlarda bir petrol istasyonu, kafe var. Yani o Amerikan filmlerinden bilirsiniz. Çölün ortasında pek kimsenin gelmediği motel tarzı yerler. Orada bir telefon edebilir, yardım çağırabilirsiniz diyor. Adamın eşi tıra atlayıp gidiyor. Adam onu götürüyor, işte yardım çağıracaklar. Ve tabii kadın gelmiyor. Saatler geçmesine rağmen gelmiyor. Adam işkilleniyor, tabii tedirgin oluyor. Hatta bir sahnenin, diyaloğun birinde adam bir daha çölün ortasında karını başka bir arabaya, başka bir kamyona emanet etmeyeceğini öğrenmiş olmuşsundur. Öğrenmiş olursun gibisinden böyle bir laflar veriyor. Ders veriyor yani. Tabii adam baktığında bunun tuzak olduğunu anlıyor zaten. Çünkü arabayı bir kontrol ettiğinde akşama doğru arabanın çalıştığını görüyor. Arabanın bir kablosunun, sadece küçük bir kablosunun çekildiğini, kesildiğini görüyor ve onu takınca, tamir edince küçük bir şekilde araba çalışıyor zaten. Bunun bir tuzak olduğunu o andan sonra anlıyor ve karısının kaçırılmış olduğunu zaten anlamış oluyor.
Evet, film gerçekten çölün ortasında. Gündüz, genelde gündüz zamanları var. Tabii akşam sahneleri de var ama gündüz olmasına rağmen çölün ortasında o korkutucu havayı veriyor. O gerilimi çok güzel veriyor. Gerilim ve aksiyon filmi diyebiliriz Tuzak'a. Çok güzel bir örneği özellikle. Bir de benim için, benim hayatımda da şöyle bir anlamı var. Eski bir bilgisayar vardı bizde. 2000'li yılların başında. Yani o zamana göre bile eskiydi. Çünkü 95 Windows kullanıyordu bilgisayar. İşte o geldi ikinci el olarak. Tabii böyle uğraşıyoruz, ilgileniyoruz. Öyle ilkel oyunlardan oynuyoruz. Ve tabii CD tarafı var, CD'si var. CD film izlemek istiyoruz. O anlarda işte amcam bana bir film verdi, o CD'sini verdi. Bu filmde o, Tuzak filmi, bu güzel, bunu izle diye. Onu açıp izlemiştim. Yani bilgisayarda, CD'de, bilgisayarda diyeyim, CD'de demeyeyim. Bilgisayarda izlediğim ilk filmdir Tuzak. Geçenlerde tekrar bir eski günleri yad edeyim diye açıp izleyeyim dedim ve yine aynı şekilde etkilendim. Gerçekten yıllar geçmesine rağmen, yani düşünün 20 yıl geçmiş. 20 yıl geçmesine rağmen izlediğimden beri hala sahneler aklımda kalmış yani. O sahneler, o tırın gelişi, o çölün ortası, arabanın mahsur kalışı, arabanın ilerleme işi falan, o sahneler, özellikle zaten o tırın gelişi sahnesi çok hoş, unutulmaz bir sahnedir. Çok ikonik bir sahnedir. Aslında aksiyon filmleri arkadaşlar bildiğiniz gibi merak unsurunu, heyecan unsurunu diri tutmak zorundadır. Yani izleyicinin merakını bir an düşürdüğünüz zaman ya da yok ettiğiniz zaman, merak ettirmediğiniz zaman o aksiyon filmi olmaktan çıkıyor. Yani o hızı, o aksiyonu dediğimiz o hızı, o aktifliği biz merak unsuruyla devam ettirmek zorundayız. Yoksa seyirci filmden kopuyor. İşte Tuzak filmi bunu çok iyi başarıyor. O merak, o hız, o merak duygusu hiç bitmiyor filmin hiçbir yerinde. Tabii aksiyon da buna eşlik edince, ki zaten aksiyon dediğimiz gibi meraktır. Aksiyon merakla ilerleyecektir. Bu olmazsa aksiyon filminin bir anlamı olmuyor. Aynı zamanda bir gerilim filmi. Bu gerilim de nasıl oluşmuş? Çölün ortasındasınız, korkutucu bir atmosfer, karınız kaybolmuş, kötü adamlar var. Bütün bu gerilim unsurları da gayet iyi yansıtılmış. Zaten film ağır bir şekilde, gerilimli bir şekilde başlıyor ve aksiyona doğru yavaş yavaş evriliyor. Böyle de bir başarısı var filmin. Film dediğim gibi aksiyon gerilim arayanlar için büyük bir hazine, iyi bir film. Bu tarz türün bu meraklılarına tavsiye edebileceğimiz bir film. İyi seyirler.